Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlere Stephen King'in filmlerini, kitaplarını, elimde olan tabii ki ve bazı filmlerin soundtracklerini tanıtmıştım. Instagram hesabımdan paylaştım arkadaşlar. Benim elimde Stephen King'in, sadece Stephen King'in toplamda 21 tane film, bir tane de tiyatro afişi bulunmakta. Bunlardan 7 tanesi çerçevelenmiş durumda. Diğerleri de rulo halinde kendi özel kutularında duruyorlar. Aranızda film afişi koleksiyonu yapan varsa hani bu işin ne kadar zor, film afişlerinde ne kadar meşakkatli olduğunu zaten biliyordur. Hani çok bir şey anlatmaya gerek yok onlara. Ama hiç film afişi toplamadıysanız şimdiye kadar size bu işin zorluğunu şöyle anlatabilirim. Benim kitaplığımdaki kitapları, işte filmleri hepiniz gördünüz zaten. Film afişi toplamak kadar zor bir şey yok. Yani buradaki kitapların, filmlerin hepsinin toplanması için harcadığım zaman, emek, para, aklınıza ne gelirse yani bir yana, film afişlerini toplayıp yapıp çerçeveletmek bir yana, öyle anlatayım size. Bazı film afişlerini bulmak neredeyse imkansız. Gerçekten öyle yani. Hiç para vermeden o sinemada filmi izlediğim için bana yardımcı olan oradaki çalışanlar sayesinde 5 kuruş para vermeden satın aldım, şey aldım, özür dilerim, <laughs> satın değil. Aldığım afişler de oldu. Hani para vermeden sağ olsunlar. Ama aylar boyunca arayıp bulamadığım afişler oldu. Dünyanın parasını verdiğim film afişleri oldu. Bazılarını dediğim gibi bulmak neredeyse imkansız. Hala aradıklarım var zaten. O yüzden çok akıl kârı bir şey değil yani. Hakikaten bu işe gönül vermeniz lazım. Öyle sadece sırf koleksiyon olsun, benim de elimde bulunsun diye giriyorsanız yani film afişi toplama işine girmenizi pek önermem. Bugün sizlere arkadaşlar <clears throat> artık hepsini bir araya topladım. Bir riski de göze aldım yani, umarım <laughs> alnımın akıyla çıkabilirim afişlerime zarar vermeden, çünkü çekiniyorum biraz diğerleri için. Çerçevedekilerde problem olmaz da. Bugün sizlere koleksiyonumdaki Stephen King afişlerini göstermeye çalışan başkaları da var ama artık onlara girmeyeceğim bu seferlik. Şöyle çerçeveli olanlarla başlayayım. <clears throat> Özür dilerim, çerçevede olmayanlar var arkadaşlar. Oraya girdiğim zaman müsaadenizle telefonu yere bırakacağım. Ve afişimi düzgün bir şekilde kaldırıp ondan sonra çekime devam edeceğim. Çünkü gerçekten çok hassas ürünler bunlar. Bir video çekeceğim diye de içlerinde işte 30 yıllık, 40 yıllık, belki de daha uzun yaşta olan afişler var. Başlarına bir şey gelmesini istemiyorum. Tanıtacağım ilk afişim arkadaşlar. Bunun zaten fotoğrafını görmüştünüz. Tanıtmıştım. Günah Tohumu. 1976 yılında çekilen filmiydi ama bu film Türkiye'de 1981 yılında gösterime girdi. En eski afiş herhalde budur. Benim elimdekilerden bahsediyorum yani. 2021 yılındayız. Bu 40 yıllık bir afiş. O yüzden dediğim gibi başına da bir şey gelmesini istemediğim için ilk bunu çerçeveletmiştim. Şurada daha önce bunu göstermiştim arkadaşlar. 1408 filminin afişi var. Aslında bu afiş de değil herhalde. Poster, çünkü bunun arkasında Fargo filminin Görseli vardı. Film afişleri arkası boş olan ürünler ve hepinizin bildiği gibi zaten film sinemada gösterime girdiği zaman tanıtımını yapılması için sinema sahiplerine verilen ürünler. Bu ürünler sinemada gösterimden kalktıktan sonra film imha ediliyor genelde. Ama işte hani bizim gibi koleksiyonerler bazen talep ediyorlar, veriliyor. Bazı sinema sahipleri de bir köşeye atıp daha sonra fahiş fiyata satıyorlar. 2000 liraya, 3000 liraya satılık olan afişler bile gördüm yani. Star Wars, işte Baba filmi gibi çok özel filmler tabii ki bunlar ama o parayı da verip satın alan var mı bilmiyorum ama 2000-3000 liraya satılık olan afişleri de gördüm. Bu arkadaşlar 2013 yılında çekilen Günah Tohumu filminin afişi. Elimdeki afişlerin hepsi yerli basım. Özelliği bu zaten. Yani Amazon'dan şuradan buradan orijinal veya işte sonradan bastırılmış yabancı basım posterleri toplamasını ben de biliyorum. Bu işin zor tarafı ve aynı zamanda güzel tarafı da bu. Afişlerin tamamı yerli basım. Filmlerde ve afişlerde zaten yabancı basım kitap yoktu elimde. Dikkat ettiğim şey bu yerli basım olması. Şurada arkadaşlar Ölüm Kitabı filmin afişini görüyorsunuz. Çerçeveletmiştim bunu da. Burada da arkadaşlar 1991 Oscar adayı ve aynı zamanda 1991 Altın Küre en iyi kadın oyuncu ödülü diyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu filmde Oscar da almıştı herhalde ama Kathy Bates. Yani Oscar'lı bir oyuncu ama bu film gibi aklımda kalmış, yanlış hatırlıyor da olabilirim. 4 tane afiş tanıttım. 7 tane çerçevedeydi arkadaşlar. Şöyle devam edeyim şuradan. Şu Bahçıvan filminin yerli basım afişiydi. Pierce Brosnan oynuyordu. Güzel bir filmdir bu da, tavsiye ederim. Şurada arkadaşlar 2017 yılında gösterime giren Karakule afişi var. Mesela işte bu afiş sağ olsunlar sinemada çalışanlardan rica ettim. Zaten hani gidip orada da izlemiştim. Bana verdiler. Bazı ürünler arkadaşlar hani kimisi böyle ben toplayayım biriktireyim ama kimseye <laughs> göstermeyeyim falan yapan da oluyor ama bu tür koleksiyonlar paylaşıldıkça güzel. Haberi olmayanlar var, görmek isteyenler var. O yüzden böyle bir video çekiyorum ben. Kitap konusunda da hani kimse bir şey diyemez herhalde. Yeteri kadar kitap hediye ettiğimi düşünüyorum etrafıma. Kitaplar sadece bana kalsın demiyorum. Hani hediye ettiğim film afişleri de var zaten ama böyle bir koleksiyona sahipken de insanlarla paylaşmak istedim. Bu da çerçevelettiğim 7. film afişiydi. Yani ilk bunu çerçeveletmiştim aslında. Takip edenleriniz vardır belki. Saltuk Çetintaş benim arkadaşım. O çok büyük bir Stephen King hayranıdır. Onun koleksiyonu benimkinden de büyük hatta. Çünkü o her basımını alıyor, her kitabın ve onun dışında hakikaten hakkını teslim etmem lazım. Film afişi ve filmler konusunda da gerçekten koleksiyonu çok iyi. Kitap da benim tercihim. İstedikten sonra ben de bulabilirim o kitapları. Hani ben kendi tercihim olmadığı için her basımını almıyorum. Kitabı bulmak kolay arkadaşlar. Hani bazen böyle kitaplığı falan görüp imrenenler oluyor da inanın yani koleksiyon yapan birisi olarak söylüyorum. Bu sözüme güvenin. Kitabı bulmak en kolayı. Filmleri bulmak biraz daha zor. Asıl emek isteyen film afişlerini toplamak. Bu gerçekten çok zor bir iş. Hani onun koleksiyonunda en iyi koleksiyonlardan birisidir. Stephen King koleksiyoncusu hesabının adı. Instagram hesabı vardı ama kapattı, niye bilmiyorum. YouTube kanalı hala açık ama bir girip göz atmak isteyebilirsiniz.
Beni de zaten bu şekilde gaza getiren odur. Bir konuşurken böyle ya hani girsem mi girmesem mi falan filan diye yazışırken gazı verdi sağ olsun, siz yaparsınız şey olur hani ne diyorsunuz gireyim mi falan <laughs> diye sormuştum. Film afişlerine girin dedi o da. Sadece kitap ve film topluyordum. Vallahi artık iyilik mi etti kötülük mü etti? <laughs> Koleksiyonu dizince güzel oluyor tabii ki böyle ama bazen de diyorum nereden girdim buraya diye. Şaka bir tarafa yani sağ olsun onun tavsiyesi ve gaz vermesi sayesinde ben de film afişi toplama işine girdim. Şimdilik dediğim gibi 22 tane film afişim var. Dediğim gibi Saltuk Bey'in hesabı da Stephen King koleksiyoncusu, bir girip göz atmak isteyebilirsiniz. Önereceğim Stephen King hesaplarından birisi. Bu 7 tanesi kolaydı arkadaşlar. Şimdi şuradakilere geçeyim. Üzerinde örttüm başına bir şey <laughs> gelmesin diye vallahi çekinerek yapacağız ama şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi bu afişlerin her birinden sonra müsaadenizle telefonu yere koyup güzel bir şekilde katlayacağım. Başına bir şey gelmesini istemiyorum. Bu yine arkadaşlar 2019 muydu? Evet, 2019 yılında gösterime giren Hayvan Mezarlığı filminin yerli basım afişi. Üçüncü filmdi bu. Şu kenardaki kitaplarda tabii ki Stephen King değil, Orhan Pamuk kitapları. Bu benim çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir dostumun bana hediyesi. Dördü de. Ona öyle bir selam olsun diye Orhan Pamuk kitaplarını koydum. Yani Stephen King kitabı koymaya gerek yok zaten, yeteri kadar var elimde. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar şu afişin başına bir şey gelmeden müsaadenizle her afişte bunu yapacağım. Bilin yani. Niye böyle indirdin, niye kaldırdın falan filan gibi şeyler olmasın. Rahatsız oluyorsanız tabii devam da etmeyebilirsiniz videoya ama bu afişler çok değerli ve çok zor bulunan ürünler. Bir video çekeceğim diye de afişlerimin başına bir şey gelmesini göze alamam. Her seferinde bunu yapacağım müsaadenizle. Şöyle şunu güzel bir şekilde kaldırayım. Evet. Sonraki afişim bu tiyatro afişi arkadaşlar. Bu da yine yanlış hatırlamıyorsam 2019'da herhalde. Şimdi tam yılını da hatırlayamadım da İzmir'de gidip izlemiştim ben bu tiyatroyu. Çok da güzel bir tiyatroydu. Hani öneririm. Şimdi tabii ki koronavirüs salgınından dolayı tiyatrolar da kapalı. Hani açılsa zaten kim gider izler onu da bilmiyorum ama şu salgın döneminde umarım tekrar sahnelenir bu oyun ve izleme fırsatı da bulursunuz. İzmir'de izlemiştim ben bu oyunu. Güzel bir oyundu. Yine Esaretin Bedeli de benim en sevdiğim film olduğu için eksiksiz olan tek koleksiyonum odur. Yani yerli basım, yabancı basım fark etmiyor artık. VHS kasetinden tutun da işte DVD'sine, VCD'sine, çift disk DVD'sine, Blu-ray'ine kadar, film afişine kadar, bu da tiyatro afişiydi. Hepsi elimde var. Benim için çok özel bir film olduğu için bunu da böyle eksiksiz bir şekilde koleksiyonuma kattım. Şunu da hemen kaldırıp bir sonrakine geçeyim. Bazıları gerçekten çok eski arkadaşlar. Mesela Kuşe kağıda basılan afişler var. Yeni afişler, yeni film afişleri öyle. Onlarda zaten çok büyük bir sıkıntı yok ama eski afişlerde o işte mesela 76 yılındaki Günah Tohumu filmi gibi, şimdi göstereceğim afiş gibi, Esaretin Bedeli afişi gibi, bunlar gazete kağıdı gibi böyle biraz kalitesiz kağıda basılmışlar. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor kaldırırken. Bu da öyle mesela, bakın gazete kağıdına basılmış gibi böyle yırtılır diye çok korkuyorum. Bazıları kuşe kağıt, işte yeniler öyle mesela. Karakule öyleydi kuşe kağıtta ama Bahçıvan biraz böyle gazete kağıdı gibiydi. Esaretin Bedeli'ni ise şurada gösterdim, yine göstereyim. Bunun iki farklı afişi varmış. Birisi gazete kağıdı gibi, birisi de kuşe kağıt gibi olan. Benim elimdeki kuşe kağıt gibi olandı. Gazete kağıdı gibi olan da varmış. Elinde olan vardır belki. Dikkat etmenizi öneririm başına bir şey gelmesin diye. Bu da arkadaşlar Richard Bachman mahlasıyla yayımlanan King romanlarından, kısa romanlarından birisiydi. The Running Man. Hatta Ölüme Karşı Koşan bu filmin görmüşsünüzdür zaten koleksiyonumda. VHS kasetinde de ya da Beta'ydı, özür dilerim. Beta kasetinde de Ölüme Koşan Adam yazıyor. Yani afişte ve filmde böyle birbirinden farklı isimler kullanmışlar. Bu filmin başında da arkadaşlar Richard Bachman yazıyor. Yani Stephen King yazmıyor. Bu film çekildiğinde Stephen King olduğu henüz ortaya çıkmamış demek ki. Özelliği buydu bu filmin. Richard Bachman filmidir yazıyor. Yine şöyle şunu da dikkatli bir şekilde kaldırayım. Valla benim için biraz zor bir video oluyor arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Yani gerçekten zahmetli bir şey. Bunları zaten buraya dizmek ayrı bir olaydı ama şimdi bir de dikkatli bir şekilde kaldırmaya çalışıyorum afişlerin başına bir şey gelmesin diye korka korka. O yüzden söyledim size, başına bir kaza gelmeden umarım <laughs> şu videoyu bitirebilirim diye. Sonraki afiş Cujo'ydu arkadaşlar. Film afişi. Bu mesela şu an satılık var. Yanlış hatırlamıyorsam gitti gidiyor da görmüştüm. Bazıları satılık bulunmuyor. Yani hani ben de nasıl denk getirdim aldım bilmiyorum. Bazıları hiç satılık yok. Şimdi yeri geldiğinde onlardan bahsederim. Bazıları da öyle fiyatlar istiyorlar ki mesela şu ilk gösterdiğim afiş size Günah Tohumu, 76 filmi olan Günah Tohumu'nun film afişine 750 lira mı 850 lira mı ne fiyat vermişler. Ben o kadar pahalıya almamıştım ama hani bu kadar da fırsatçılık yapmaya gerek yok bence. Onun için söylüyorum. Başka da yok. Kitap gibi bir şey değil bu film afişi yani. Daha önce bahsetmiştim. Mesela işte kitaplar teliften dolayı daha sonra yeniden basılabilir. Önemli değil. Şu an için mesela 100 yılın en iyi bilim kurgu öykülerinin basımı yok diye 1500-2000 liraya satmaya çalışıyorlar. Yarın bir gün bir anlaşma yaparlar. Kitap birden bir basılır. Yani alanın da içinde oturur, o fiyata satanın da elinde kalır. Onlar belli olmuyor. Film öyle. Bakın Esaretin Bedeli'nin yıllardır basımı yoktu. Tillo Online basımları gelmişti, DVD'lere. Yeni film daha sonra bir anlaşma yaptı. Türkçe dublajlı olmasa bile Türkçe altyazılı olarak filmi bastı yeniden. Yani sonuçta Esaretin Bedeli'ni alıp orijinal bir şekilde izlemek isteyen varsa Türkçe dublaj olmasa bile Türkçe altyazıyla şu an izleyebilir. İlla eski basım Tillo basımını almanıza gerek yok ama film afişleri öyle bir şey değil. Yani örnek veriyorum, şu Cujo filmi 1983 yılında çekilmiş. İşte diyelim bizim ülkemizde işte 84'te gösterime girmiş olsun. Çünkü hepsi aynı yılı girmiyor gösterime. 37 yıl önce gösterime girmiş bir filmin afişi. Bu film tekrar gösterime girmez.
Gösterime girmeyeceği için bu filmin afişi de basılmaz. Hani ondan bahsediyorum. Film afişleri o yüzden özel. Yani bulduğunuz anda artık bütçe meselesi tabii ki ama ucuzuna pahalısına bakmayıp almanızı tavsiye ederim eğer bu şekilde bir koleksiyona gitmek istiyorsanız. Bunlar biraz dediğim gibi böyle arkadaşlar gazete kağıdı gibi kalitesiz bir kağıda basıldığı için koyarken de çok dikkat ettim. Toplarken de dikkat etmeye çalışıyorum başlarına bir şey gelmesin diye. Onun için tekrar bu ekran karartması için özür diliyorum sizden ama dediğim gibi yapacak bir şeyim yok. Başlarına bir şey gelmesini istemiyorum afişlerin. Sonraki afişim arkadaşlar Lanetli Hediyeler. Bunun da zaten Ruhlar Dükkanı'nda okuduktan sonra 1-2 ay olmuştu herhalde okuyalı. Instagram hesabımda paylaşmıştım. Arkasından da Lanetli Hediyeler filmini izlemiştim. Kitap orta direkti. Film de idare ederdi yine işte. Tabii ki çok başarılı bir uyarlama değil ama bazı şeyleri değiştirmişler. Bazı şeyler aynı kalmış. Hayat Hemen Karanlığa çok büyük göndermeler vardı kitapta. Çok büyük benzerlikler vardı. Filmde biraz atlamışlar onları ama yine de izlenebilecek güzel bir Stephen King filmi olmuş bu da. Lanetli Hediyeler, Needful Things. Yine şunu kaldırıp alttaki afişe geçeyim. Bunları artık çerçeveletecek yer de kalmadı. Yani çerçevelettikten sonra odada koyacak yer de kalmadı arkadaşlar. Bir yer öyle hevesleniyordum. Hepsini böyle büyük bir yerim olur, duvara asarım. Boydan boya büyük bir böyle bodrum katı gibi hepsini afişle doldururum diye de. Onu da şu an çok yapacak ortam da yok. O yüzden diğerlerini de çerçeveletmedim. Yani 7 tane çerçeveli afiş var. Diğerlerini de çerçeveletirsem koyacak yer kalmayacak. Bunları bu şekilde rulo halinde saklamak daha kolay oluyor. Çok fazla yer kaplamıyor. Yer kapladıkları için geri kalanları şimdilik çerçeveletemedim. Şu Tepki filminin afişi arkadaşlar. Mesela bu filmin ben yerli basım hiçbir formatını görmedim. Yani çekildiği yıl itibariyle en azından bir kaseti veya işte VCD'si falan olması lazım. Ben görmedim. Yani elimdeki afişlerden diğerlerinden farklı olan tek film afişi Tepki'ydi. Yerli basım film afişi olduğu halde filmin VCD, DVD, işte kaset herhangi bir formatında ben satışta görmedim yani en azından. Tuhaf geldi bana ama bu da yine Stephen King'in ülkemizde gösterime girmiş filmlerinden birisi. Tepki, Firestarter. İkinci filmi var bunun, Tepki Uyanış diye. Yani devam filmi olarak çekmişler. Hani remake diyorlar ya. Özür dilerim, remake aynı yapımdı. Bunlar devam filmi gibi çekmişler herhalde. Çünkü Tepki değil, Tepki Uyanış yazıyor. Büyük olasılıkla şey gibidir. İzlemedim çünkü hani filmi. Şimdi yorum yapmak da istemiyorum ama Hayvan Mezarlığı 1 ve Hayvan Mezarlığı 2 gibidir büyük olasılıkla. Hayvan Mezarlığı 2 filminin kitapla da birinci filmle de hiçbir alakası yok. İzleyenler bilirler. Ama Hayvan Mezarlığı tuttu diye yeni bir şey çekmek istemişler herhalde. Tepki 2'nin yerli basımı var, DVD'si. Tepki 2 Uyanış diye de onun için söylüyorum. İlk Tepki filminin yerli basımı yok ama.
Şu arkadaşlar Stephen King'in ülkemizde gösterime giren son filmiydi Doktor Uyku. Mesela bu afişin kıymeti de yani benim için öyle. Bu film arkadaşlar ben Kuşadası'nda oturuyorum biliyorsunuzdur. Kuşadası'nda gösterime girmedi. Mesela Söke'de benim oturduğum yere yakın. Söke'de de sinema var. Orada da gösterime girmedi. Ben bu filmi izlemek için 80 kilometre yol gidip 80 kilometrede geri döndüm tabii ki. 160 kilometrede yol gittim yaklaşık olarak. Aydın Forum'a gittim ve afişini almak için tekrar gittim. Aynı yolu gidip geldim. Yani ben bu film afişini alabilmek için toplamda 320 kilometre yol gittim. Ama şöyle de bir şey var tabii ki. Bu afişi de daha sonra hiçbir yerde satılık görmedim ben. Hatta gittiğimde de ellerinde bir tane kaldığını söylediler. Ben daha önceden belirtmiştim. Hani ben bu afiş için tekrar gelebilirim. Şey yapmayın, hani aman diyeyim atmayın falan filan diye. Hani dedim herhalde 2-3 tane vardır ellerinde. Gösterime girdiği gün sorduğum için onlar da haklı olarak boşta hiçbirinin olmadığını söylediler. Yani hani böyle şeylerde ısrarcı da olmamak lazım arkadaşlar. Yani olur da bir sinemaya gideyim rica edeyim falan filan derseniz sonuçta bu film afişleri sinemalara bu filmlerin reklamları yapılsın. Sinema severler veya oradan geçen insanlar da bu afişi görüp filmi izlemeye gelsin diye reklam amaçlı veriyorlar. Yani film gösterimdeyken veya işte daha üstelik yani gösterime girdiği gün çıkarıp afiş vermelerini bekleyemezsiniz kimseden. Ama artık hani gösterimden kalktıktan sonra imha edildiğini, çöpe atıldığını bildiğim için ben o zaman rica ediyorum. Hani çöpe gidecek nasıl olsa, elinizde fazla varsa bazen çalışanlar kendileri için de almak istiyor olabilirler. Olabilir yani. Kimseye de vermeyecekseniz hani mümkünse alayım diye gittim. Dediler ki ya bir tane kalmış elimizde, diğerlerini de attık. Allah'tan dedim gelmişim çünkü baktım tam 6 gün gösterimde kaldı bu film. 7. gün bir baktım seanslara, film yok gösterimde. Dedim bunlar atmadan <laughs> hemen bir apar topar gitmiştim öyle işte 2019 Kasım'ıydı bu da arkadaşlar, hatırlarsınız Kasım ayında film gösterime girmişti. Aynı gün hemen gidip zar zor kurtardım afişi. Hani dediğim gibi 5 kuruş para vermedim ben bu afişe. Tekrar teşekkür ediyorum oradaki çalışanlara, sağ olsunlar. Hani hiç bir şey de beklemeden bana bu afişi verdiler ama sonuçta benim açımdan bakarsanız da ben 320 kilometre yol gidip gelmiş oldum. Yarım depoya yakın <laughs> benzin yaktım. Astar yüzünü biraz geçiyor bazen böyle işte ama artık koleksiyona girdikten sonra çok maddi tarafına bakmıyorsunuz arkadaşlar. Hala izlemediyseniz bu film de bence Stephen King'in en iyi uyarlamalarından birisiydi. Sinemadan çıkınca zaten ben Instagram hesabımdan paylaşmıştım. Yine bu afişin, tabii ki bendeki değil de yani sinema salonundaki afişin fotoğrafını çekip Instagram hesabıma girip de oradaki yorumlarımı da okuyabilirsiniz şayet isterseniz. Pandemiden dolayı da herhalde uzun bir süre Türkiye'de Stephen King'in yeni bir filmi gösterime girmeyecek diye düşünüyorum ben. Bakalım yeni film gösterime girerse artık onları da takip edeceğiz. Bunun da bu dövizdeki dalgalanmadan dolayı herhalde uzun süredir yeni film de gelmiyor pek ülkemizde. Yani DVD, Blu-ray neyse artık Doktor Uyku'nun da henüz satışa sunulmuş yerli basım bir filmi yok ne yazık ki ülkemizde. O yüzden elimde sadece şimdilik film afişi var.
Yani ara ara mesela hesaplardan falan da takip ediyorum ben. Elinde koleksiyonu olan herkes paylaşacak diye bir şart yok tabii ki ama koleksiyonu olan insanlar genelde paylaşıyorlar. Ben Doktor Uyku afişini mesela başka kimsede görmedim. Denk getirip alan var mı bilmiyorum ama şimdi göstereceğim afiş de öyle. Başka kimse de ben hani fotoğrafını paylaşanlardan bahsediyorum. Bu afişi görmedim ben. Yeşil Yol afişi. Bunu da çok uzun süre aramıştım arkadaşlar. Sonunda nihayet buldum. Yani daha doğrusu satılık da görmedim de alışveriş yaptığım birisi vardı. Bir telefon edeyim <clears throat> özür dilerim. Hani elinde var mı falan diye ben ona bir liste yollamıştım. 7-8 tane saydım. Ondan sonra o sırada V for Vendetta ve Yeşil Yol afişlerinin elinde olduğunu söylemişti. Artık 3 afiş birden çünkü satılık olan başka bir afiş görmüştüm. Onun üzerine aramıştım zaten. 3 afiş aynı anda aldım. Benim için iyi denk geldi yani, tesadüf. Çünkü daha önce sordum, elinde yoktu. Satılık zor bulursun demişti bana. Benim için kıymetli bir afiş arkadaşlar. Yeşil Yol'da zaten daha önce 30 film koleksiyonumu tanıttım. Bilirsiniz siz de benim en sevdiğim filmlerden birisidir Yeşil Yol. Bu da kıymetli, bulması zor olan nadir ürünlerden birisi. 1999 yılında çekilen Frank Darabont filmiydi Yeşil Yol. Kitaplarda falan tabii daha rahat oluyoruz arkadaşlar. Öyle çekip rahat rahat yerine koyalım falan filan diye. Bu kadar hassas olmadığı için kitaplar ve tabii bulması da kolay ama iş film afişine gelince işte biraz hassas davranmak gerekiyor. Hani işte dediğim gibi örnek veriyorum. Kimisine çok büyük paralar verip sahip oldum. Kimisine 5 kuruş para bile ödemedim. İşte hani söylüyorum tekrar bakın, teşekkür de ediyorum. Sağ olsunlar sinemada çalışanlar bir güzellik yapıp verdiler. Ama işte işin sıkıntılı tarafı şu. Maddi boyutu değil yani. Şimdi bu Doktor Uyku afişimin <laughs> başına bir şey gelse Allah korusun yenisi yok. Anlatabiliyor muyum? Satılık da görmedim hiçbir yerde. Bulamam yani. Yok. Bir tane var. O da işte benim elimdeki. O yüzden bu kadar hassas davranıyorum. Bu da arkadaşlar Gizemli Yabancı. 2001 filmi olması lazım. Tam yılını da hatırlayamadım. Anthony Hopkins'in Maça Kızı kitabının uyarlamasıydı. Çok da güzel bir kitaptır arkadaşlar. Filmi de güzeldir. İzleyebilirsiniz. Hani ben beğenmiştim. Hart'ın Atlantis filmi. Anton Yelchin oynuyordu burada da arkadaşlar. Burada tabii çocuktu da hani hayranları falan varsa biliyorsunuzdur belki daha sonra hakikaten trajik bir kazada hayatını kaybetmiş oyuncu genç yaşta. Kaçtı? 26 ya da 27 yaşındaydı zannedersem. Hani okuduğum kadarıyla arabası kendi otoparkında dururken kapı mı arızalanıyor, bir şey oluyor. Ondan sonra kapıya bakmak için arabasını orada bırakıp ön tarafa gidiyor ve arabası artık el frenini mi çekmedi, bir sıkıntı mı oldu? Birden hareketlenip kapıyla arabanın arasında sıkıştırıyor araba Anton Yelchin'in üzerine gelip o şekilde hayatını kaybetmiş. Gerçekten çok acı bir şeyi vardı böyle. Hikayesi vardı onun hayatını kaybetmesinin. Bu arkadaşlar Gizli Pencere filminin afişiydi. Johnny Depp'in.
Bu da yine Gece Yarısını İki Geçe adlı kısa roman derlemesindeki Gizli Pencere Gizli Bahçe adlı kısa romanın uyarlamasıydı. Güzel bir filmdir. Hikaye de güzeldir ama ben filmini daha çok beğeniyorum. Kısa roman biraz daha aşağıda kalmış yani bence şeyin yanında, filmin yanında. Tabii ki Johnny Depp'in muhteşem oyunculuğunun da hakkını vermek lazım. Filmi çok üst düzey bir yere taşımış. Bu arkadaşlar benim <coughs> özür dilerim, böyle satılık afiş görürken tesadüfen gördüğüm bir afiş. Yani böyle bir afişin varlığından haberim yoktu. Olsaydı zaten daha önce mutlaka aramalara başlardım. Dediğim gibi işte bunlara da vakit ayırmak lazım. Araştırmadan, internette aratmadan da haberiniz olmuyor. Satılık gördüğümde de hemen satın almıştım Mengene filminin yerli basım afişi. Mesela bu afişi de başka kimsede görmedim. Hani vardır belki. Dediğim gibi tekrarlıyorum yani, elinde afiş olan herkes ben bunun fotoğrafını çekeyim, internete koyayım veya video çekeyim, yayınlayayım demek zorunda değil tabii ki ama hani böyle böyle haberimiz oluyor, o anlamda söylüyorum yani. Ben de bir yerde göreceğim ki ha bunun afişi varmış diye alacağım. Kitap gibi bir şey değil afişler. Kitabı zaten basan yayın evleri reklamlarını da yapıyorlar. Yüz binlerce, işte ne bileyim on binlerce basılıyor. Her kitapçıda görüyorsunuz. Bir şekilde haberiniz oluyor. Paylaşıyorlar da. Ama bunlar zaten çekileli çok uzun zaman olduğu için veya işte yeni çekilen bir film de olur. İşte bahsettiğimizde Doktor Uyku. Evet böyle bir film çekildi. Evet afişi de vardı ama şu an ararsanız yok. İşte hani yapacak bir şey yok yani, anlatabiliyor muyum? Ondan bahsediyorum. Afişler satılan ürünler değiller çünkü. O yüzden hem böyle bir afişin varlığından haberdar olmanız gerekiyor. Hem de satılık görmeniz gerekiyor. Yani birinin bu afişi satıyor olması gerekiyor. O yüzden denk getirmek çok zor. Biraz böyle gözünüzü korkutmuş gibi olacağım belki ama afiş koleksiyonu yapan insanlar varsa da herhalde söylediklerime hak vereceklerdir. Keyifli ama insanı yoran bir hobi bence film afişi biriktirmek. Başka afişlerim de var arkadaşlar ama artık dediğim gibi onları tek tek şimdi çıkarmayacağım. O sırada sinemaya gittiğim için hani bir arada sürekli sinemaya gidiyordum. Şimdi dediğim gibi pandemiden dolayı gidemiyoruz ama artık oradaki çalışanlarla da arkadaş olduk. Onlar kendisi soruyordu. Bak filmi beğendiysen bunun afişini vereyim falan diye. Bir iki tane öyle topladım var. Onun dışında çok sevdiğim filmlerden işte Dövüş Kulübü olsun. Demin bahsettim size V for Vendetta olsun. Onların film afişleri var. Cinderella Man'in afişi var falan. Ama artık bugünü sadece Stephen King afişlerini ayırdım. Düş Kapanı. Bu benim satın aldığım son Stephen King afişiydi arkadaşlar. Instagram hesabımda paylaşmıştım. Tam şimdi tarihini de hatırlayamadım da. Yani yine herhalde işte 2020 sonbaharı gibi aklımda kalmış. Yanlış hatırlamıyorsam eğer böyle hani işte Eylül, Ekim veya işte Kasım aylarıydı. 3-4 ay alıyor yani bu afişi de satın alalı. Bu afişle beraber Christopher Nolan'ın Kara Şövalye Yükseliyor filminin de yerli basım afişini bulmuştum. İkisini bir almıştım. Mesela o da en sevdiğim filmlerden birisidir. Onun da afişi var o yüzden. Kara Şövalye Yükseliyor filminin. Bu da Düş Kapanı filminin Rüya Avcısı kitabının uyarlamasıydı bu da. Dreamcatcher. Düş Kapanı film afişi.
Sonlara doğru geliyorum arkadaşlar. Yanlış saymadıysam bu gösterdiğim 20. afişte 19 tane film, bir tane tiyatro afişi göstermiş olmam lazım. Pek çoğunuzun bildiği ve sevdiği filmlere geldim şimdi. Son ikisi zaten. Bu arkadaşlar 2017 yılında gösterime giren o filmin afişiydi. Ellerinde bir tane vardı. Artık bulduğuma razı oldum. Sol üst köşedeki o beyazlığın ben de farkındayım ama artık çerçeveleteceğim zaman oraya bir keçeli kalemle veya daha uygun bir şeyle bir rötuş yapıp, yani şansıma en azından sadece siyahlığın olduğu yere denk gelmiş. Simsiyah olduğu için kapatması kolay olur. Kırmızı balonun veya işte sarı yağmurun olduğu olsaydı o hasar çok daha kötü görünürdü. İşte dediğim gibi artık bulduğumuza razı oluyoruz mecburen. Bu da sağ olsun sinemanın müdürünün, Emrah Bey vardı burada, arkadaşım benim. Onun bana yaptığı güzel bir kıyaktı. Onun sayesinde o filmin afişini almıştım. Hani öyle toplayayım hepsini, hepsi bana kalsın gibi bir düşüncem de olmuyor inanın. Elimde birden fazla afiş olduğu zaman da veriyorum, hediye ediyorum. Şimdiye kadar 5-6 tane film afişi hediye etmişimdir. Son afişimden şimdi göstereceğim. Elimde 3 tane vardı. İkisini hediye ettim. Hiç yani ne yapacağım? Aynı afişten 2-3 tane alıp öyle şeyler de hiç gözüme gelmiyor. Fazlaysa eğer tabii ki. Bu da O Bölüm 2 filminin afişi. Tanıtacağım. 22. afiş buydu arkadaşlar. Bu da 2019 yılında yine gösterime giren bir Stephen King filmiydi. İkinci filmi çok beğenmemiştim. Ben birinci filmin bütün formatları, yani işte DVD, iki disk DVD, Blu-ray, Steelbook Blu-ray satışa çıktı ilk filmde. Ama işte tam o ara herhalde döviz dalgalanmaları başladı 2017 yılında, çünkü gösterime girmişti. O bölüm 2'nin hiçbir şekilde yerli basımı çıkmadı. Biz koleksiyonerler için de kötü bir şey oldu bence. Çünkü düşünsenize iki bölümlük bir film var. Birinci bölümün yerli basımlarının hepsini almışsınız ama ikinci bölümler mecburen yabancı basım olacak. Öyle bir şey de istemediğim için hala bekliyorum ama bu aralarda çok yerli basım filmi gelecek gibi durmuyor. Bakalım <laughs> artık ne olacak durum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere koleksiyonumdaki yerli basım Stephen King afişlerini tanıtmaya çalıştım. Ben afişlerimin başına bir şey <laughs> gelmeden tanıtabildiğim için çok mutluyum şu an. Umarım siz de keyif alırsınız videodan. Hepinize uzun günler, boş geceler diliyorum. Hoşça kalın.